Merhaba arkadaşlar, T Y T Kimya Konu Anlatım serimize devam ediyoruz. Ünite ölçme testlerinden üçüncüsündeyiz. Birinci soru. Bir X maddesiyle ilgili bilgileri veriliyor. Yukarıda özellikleri verilen madde aşağıdakilerden hangisi olamaz? Saf maddedir. Aynı tür taneciklerden oluşmuştur. Fiziksel yollarla bileşenlerine ayrıştırılamaz. Kendini oluşturan bileşenlerin özelliğini göstermez. Arkadaşlar bu madde saf madde olduğu için yemek sodası, kireç taşı, altın ve sirke asidi, asetik asit saf maddeyken çamaşır suyu sodyum hipoklorit ve e, suyun karışımıdır. Bir karışımdır. Cevap E seçeneği olacak. İkinci soru. Kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevre üzerindeki etkileri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Su, vücuttaki toksinlerin dışarı atılmasını sağlar. Bu doğru arkadaşlar. İster e, terlemeyle, isterse boşaltım sistemiyle zararlı maddeler, e, toksinler dışarı atılmış olur. B. Demir elementi kandaki hemoglobinin yapısında bulunur. Bu da doğru. Hemoglobinin merkezinde arkadaşlar demir atomu e, bulunur ve oksijenin bağlanmasında görev alır. C. Sodyum ve potasyum elementleri topraktaki iyon dengesi sağlar. Arkadaşlar bu da doğru. Hem insan vücudunda hem toprakta iyon dengesini sağlamada görev alır. D. Karbon monoksit kandaki hemoglobine bağlanarak hücrelere yeterli miktarda oksijen ulaşmasını sağlar. Arkadaşlar bu tam tersi. Karbon monoksit oksijenin bağlanacağı yere bağlanır ve oraya oksijen bağlanamadığı için dokulara oksijen taşıtmamış olur. Yanlış. E. Klor suların dezenfeksiyonu için kullanılır. Cildi, gözleri ve solunum sistemlerini tahriş eder. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap D seçeneği olacak. Üçüncü soru. Yukarıda görseli verilen güvenlik piktogramını taşıyan maddelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bu maddeler doğrudan doğaya atılmamalı, atık şişesine boşaltılmalıdır. Bu doğru arkadaşlar. Bu piktogram çevreye zararlı madde piktogramı, dolayısıyla doğaya atılmaması lazım. B. Kimyasal maddelerin bulunduğu kaplar üzerinde yer alır. Bu da doğru. Piktogramlar kimyasal maddelerin üzerinde bulunan görsellerdir. C. Toprağa karıştırıldığında zararsız etki oluşturur. Bu yanlış arkadaşlar. Zararlı etkisi var ki bu çevreye zararlı işareti konmuş. D. Suya karıştırıldığında oluşturduğu etki uzun süre devam eder. Bu da doğru. Zaten kısa süre sonra etkisi giderilirse çevreye zararlı olmaz. E. Çevreye kontrolsüz bırakıldığında ekolojik sisteme zarar veren maddeleri ifade eder. Bu da doğru. Cevap C seçeneği olacak.
Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi oda şartlarında moleküler yapıda değildir? Arkadaşlar molekül yapılı olan maddeler ametallerden oluşan moleküller ve kovalent bağlı bileşiklerdir. Yemek tuzu N A C L iyonik bir bileşiktir, moleküler yapılı değildir. Amonyak N H üç ametallerden meydana gelmiştir ve molekül yapılı. Su H iki O moleküler yapılı. Klor gazı element molekülü moleküler yapılı ve ozon gazı O üç moleküler yapılı olacak. Cevap A seçeneği olur. Beşinci soru. Aşağıda verilen element adı, element sembolü eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Bakır C U, B A ise baryumdur arkadaşlar. Bu yanlış. Potasyum K doğru eşleştirilmiş. Magnezyum M G, mangan M N yanlış. Cıva H G, A G ise gümüş. Bu da yanlış eşleştirmiş. Çinko Z N, P B ise kurşun olacaktır. Cevap B seçeneği olur. Altıncı soru. Element ve bileşikler için özelliklerinden hangileri ortaktır? bir. Aynı cins taneciklerden oluşur. Doğru. Elementler aynı cins atomlardan, bileşiklerse aynı cins moleküllerden meydana gelir. iki. Saf madde olmaları doğru. Her ikisi de aynı tür tanecikten meydana geldiği için saf maddedirler. üç. Kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılabilme. Bu yanlış. Elementler daha basit maddelere ayrıştırılamaz. Bileşiklerse kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrıştırılabilir. Dolayısıyla cevap bir ve iki C seçeneği olacak. Yedinci soru. Aşağıda verilen davranışlardan hangisi bir öğrencinin laboratuvarda uyması gereken kurallardan biri değildir? A. Laboratuvarda yiyecek içecek tüketmemek. Bu doğru arkadaşlar. Laboratuvardaki kimyasallar yiyecek ve içeceklere karışır. Bu da sağlığa zararlı olur. B. Laboratuvar önlüğü ve kapalı ayakkabı giymek. Bu da doğru arkadaşlar. Özellikle sıçramalarda hem kıyafetlerimizin zarar görmemesi hem vücudumuzun zarar görmemesi için önlük kullanılması gerekiyor. C. Bıçak ve diğer keskin aletleri kullanırken dikkatli olmak. Bu her zaman gerekli olan bir davranış. D. Derişik asitlerle çalışırken asit içerisine yavaş yavaş su eklemek. Bu yanlış arkadaşlar. Asitler seyreltilirken asit üzerine su eklenmez. Seyreltilecekse su üzerine yavaş yavaş asit eklenir. D yanlış.
E. Kimyasalların ambalajları üzerinde yer alan güvenlik uyarı işaretleri kimyasallarla nasıl çalışılması gerektiği hakkında bilgi edinmek. Bu da arkadaşlar doğru. Kimyasalların üzerindeki güvenlik uyarı işaretleri hangi kimyasalın ne işe yaradığını bize anlatır. Bu da önemli. Cevap D seçeneği olacak. Sekizinci soru. Formik asit ısırgan otunda ve karınca salgısında bulunan bir bileşiktir. Kimyasal formülü H C O H şeklindedir. Buna göre formik asit bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir molekülünde beş tane atom bulunur. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Doğru. B. Simya döneminde Ebu Bekir Errazi karıncaları damıtarak elde etmiştir. Bu da doğru. C. üç tür atom içerir. Hidrojen, karbon ve oksijen olmak üzere üç tür atom içerir. D. Kendi özelliğini taşıyan en küçük birimi atom değil, molekül olacak arkadaşlar. Atom elementin en küçük yapı birimidir. E. Kimyasal yöntemler ile daha basit maddeler ayrıştırılabilir. Bileşikler kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılabilir. Buna göre cevap D seçeneği. Dokuzuncu soru. Kimya disiplinlerinden X ve Y ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre yukarıda çalışma alanları verilen kimya disiplinlerinden X ve Y aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? X'e bakalım. Kimyasal tepkimelerdeki ısı, iş ve enerji dönüşümleri ile fiziksel etkenlerin kimyasal tepkimeler üzerindeki etkilerini inceler. Bu fizikokimya arkadaşlar. Y, polimer bileşiklerin yapısını, özelliklerini ve kullanım alanlarını inceler. Plastikler, naylonlar, kauçuklar ve bazı yapıştırıcılar uğraş alanıdır. Bu da polimer kimyası. Buna göre cevap B seçeneği olacak. Onuncu ve son soru. Yukarıdaki kavram haritasında verilen ifadelerden kaç tanesi simya için doğru bilgi içerir? bir. Ölçme tekniklerini kullanma. Bu kimya ile ilgili, simya ile ilgili değil. iki. Çalışmalarının teorik temelleri yoktur. Bu doğru arkadaşlar. Simya çalışmalarının teorik temelleri yoktu. üç. Bitkileri kullanarak giysileri boyamışlardır. Bu da doğru. Demir iki sülfatı bu amaçla da kullanmışlardır. Doğanın bilimsel olarak incelenmesi için çok çalışma yapmıştır. Bilimsel çalışma yine simya döneminde yok arkadaşlar. Ve kilden çanak çömlek üretirler. Bu da doğru. Cevap üç tane olacak. C seçeneği. Bu şekilde ünite ölçme testi üçü de tamamlamış olduk.